Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir P U B G Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerindedir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Evet dostlar, iyi seyirler. Ay. Tamam, Arabik gitti. Çok güzel. Arabik gitti. Arabik, Arabik. Arabik te teyyare. Allah çok iyi. Tamam. Al şunları. Üf, çok iyi. Bu arada. Kral ne var şu an? Şöyle boş değil. Al. O el bombası da al. Ben neye attım? Bir tane kalmış sadece, bir dakika. Bunu da al. Bunu nasıl? Aha. Bu birazcık daha artsın aynen. Onların hepsini alacağım aşağıya. Ben burada var ya, Gar doksan sekiz çok iyi oldu ya. Nice nice. Ama ben aha kim gitti? iki numara. Nereden baydılar acaba şimdi? Önemli olan benim için. Şimdi iki numarayı nereden baydılar? Uzaktan baydılar ne?
Help!
Lan gitti o. Bir dakika. Arkadaş. Hayır hayır hayır. Ya of. Abi birisinin silahı bile yok. Ya kral bu olacak iş değil ya. Ya vallahi olacak iş değil. Ve bir de yumrukluyor, bir dakika. Of. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ne yapayım? Evet, bunu izleyelim şu an. yetmiş bir kere ölmüş. Galiba önceden oynamış oyunu. Bence. Nasıl çantası geçemiyor. Şu an üstünde. Allah. Gitti şuradaki bir şey.
Yok ya. Çok, çok kral oynayacak bence. Yok, hayır, direkt video modu yok ya. Kes. Ne? Niye keseceğiz ki? Hiçbir şey kesmiyor. Aa, bir dakika. Soldur yapınca ne oluyor ki? Hiçbir şey. Siz şu an karanlıktasınız. Bu ne? Karanlığa geç. Poz soldur karan kes. Yok, bu soldur olur. Bu soldurunca ne oluyor ki? Hiçbir şey olmuyor. Soldura bas, geçiş. Yok yok. Ne geçişleri, ben bunu da anlamadım ki. üç yüz M C ne? Kim acaba? Aa. Yavaş yavaş gidiyor. Aa, bakın. Şu an daha iyi mi acaba? Şu an sizin ekranda bir şey yok. Yani kötü bir şey yok. Geçiş. Bir şey olmuyor ki ya. Şu an burası sizsiniz. Burası da benim ekranım. Aynen. O zaman şunu kapatalım. Bu daha fazla yayıncılar için bence. Bir dakika. Tamam. Güzel. Yok, biraz daha açalım. Aynen. Şu an iyi mi? Çok güzel. Şu an. Şu an nasıl? Şimdi de çok güzel aslında. Ve şöyle deneyelim. Şunu şöyle yapalım. Şimdi nasıl? Oha. Nasıl ya? Bir dakika. Bak şimdi bu şimdi kapandı. Acaba sesim nasıl gidiyordur?
Ya izleyelim şöyle bakalım. Aynen, mükemmel. Çok güzeldi be. Bir A V M var onda. Yok. Ya buradan da izleyebilirim. Aha teke tek, hadi bakayım. Öl, bence öldü. Mükemmel. Hadi bakalım oğlum. Kesin öldü ya. Tam şimdi burası sıfır virgül dokuz olacak. Ama doksan sekiz. Oy. Galiba düşman TikToker. TikTokçu. Oy, bir dakika. Arkadaşlar unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok güzel bakın. Bay bay. Görüşürüz.